Selam canımlarım. Yeni kalktım. Bir şey deniyorum bugün. Um, <laughs> bir hafta en az, en azından bir vlog çekeceğim ve paylaşacağım YouTube'umda. O kadar yani o kadar kolay ki. <laughs> Düşündüm yani benim en favorim video Instagram'da, yani yapmaya video. Aa, bunlar yani konuşken video. O yüzden daha yapmak istiyorum çünkü her zaman paylaşmam yani. Her hafta belki bir iki tane paylaşıyorum Instagram'ımda. Ama daha konuşmak istiyorum, daha sizinle olmak istiyorum, daha Türkçe pratik yapmak istiyorum. O yüzden düşündüm yani vlog çekebilirim çünkü o kadar edit yapmayacağım ki. Vlog o kadar meşgul, me- meşgul, bana meşgul olmayacak. Çekiyorum sadece. Biraz edit yapacağım. Ondan sonra paylaşacağım. Güzel yani. Bence güzel. <laughs> Yapabilirim. Vlog çekebilirim. <laughs> O yüzden bugün official birinci vlogum. Tüm günü göstereceğim. Tamam. Aslında şu anda kalk kalkmak istemiyorum. Şu anda saat on bir. Ama Minoş gerçekten susmuyor. Çünkü şu anda heat var. Yani her zaman meow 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 yapıyor. Yani sonra doktora gide- göndereceğiz. Uh, kesecek yani. Um, spay. We're gonna spay her. Çünkü şu anda çok... She's very horny right now. Okay, sex istiyor. <sighs> Anyway, tamam. Ben artık kalkacağım ya. Screw it. <laughs> Tamam, kalktık. Uh, <laughs> sonra uh, tıraş yapacağım ve bir işbirliği işbirliği uh, reklam çekeceğim olması lazım. Babamla ama. Ondan sonra spora gideceğim. Okay? Hmm, Şu anda yemek yiyeceğim. Of ya, bu bu çok kötüyüm. <laughs> Ben uh, şey işbirliği çekim çe- çektim, yeni çektim babamla. Uh, yedim. Uh, çok yaptım aslında ama bir şey <laughs> çekmedim. <laughs> Şu anda edit uh, lazım. Editing uh, yapıyorum şu anda. Ondan sonra spora gideceğim. Tamam, uh, unutmayacağım. Sizinle, sizinle, benimle. Okay, wait. I can do this. Benim sizin benimle götürüyor. Be- <laughs> Benim sizin <laughs> sizinle sizin götürüyorum. Sizin beni götürüyorum. Fuck. I don't know. Fuck it. <laughs> Editler sonunda bitti ama düşündüm. Spora gitmek istemiyorum. Ama hatırladım. Vlog çekiyorum. Tamam, gideceğim. Hadi. Let's go. No excuses yani. Of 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 of. Tamam, giydim. Um, tamam, gidiyorum artık. Uh, ama sizin sizinleyim. Beraber gidiyoruz. Düşündüm. Um, eğer bu seri yani iyi gidiyor, git, git, gitse um, güzel bir mikrofon ve belki da, uh, te, bir kamera alabilirim yani. Ama bakalım. Okay? Okay, let's go. Sporadayım şimdi. Ben bir, bir soru var sadece. Yani bu müzik ne? Vallahi bu, bu şarkılar ne? Dinliyor musunuz? Nasıl yani? Nasıl? <laughs> Bugün full body yapıyorum. Um, ama çok <sighs> yoruldum ya. Ve utanıyorum. Tamam canımlarım, spora bittim. Yani o kadar Aa, yapmadım. <laughs> Keşke, keşke, keşke benim uh, workout çek, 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 çekebilirsaydım. Ama yani firstly utanıyorum. İki, arkadaşım yok, yalnızım. <laughs> Ama neyse yani bu benim birinci vlogum. Alışıyorum, alışıyorum. <laughs> Evimdeyiz şu anda yani karşıda. Um, yani benim yol yolumda göstermek yani yap yapmayayım deme. Yani <laughs> I shouldn't show you guys where I live. Yani sokak sokak sokağım göster göstermeyeceğim. Yani biraz akıllıyım değil mi? Hmm. Ama ya evime evime gidiyorum. Okay. <laughs> Video çekmeyi unuttum. Yemek bittim.
Özür dilerim. <laughs> Ama evet canımlarım, um, sanırım bitti yani bu bu vlog, you know, uh, eğer daha yapsam, yapsaydım, yap, yapsam söyle. If you guys want, I will continue. Devam edebilirim yani. Uh, yoksa gerek yok Atahan, yapma. Vlog yani ne alakası var ki diyebilirsiniz. Ha, bırakacağım yani. Okay? <laughs> Başka ne yapacağım yani? Edit yapacağım, uzatacağım, sonra uyuyacağım. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için tekrar. İyi akşamlar, iyi günler, okay? <laughs>